Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kazanım tadında sorular 19 testi arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. Aşağıdakilerden hangisi bir cebirsel ifade değildir diyor. Harflerin ve katsayıların, harfler, katsayılar ve işlemlerden oluşan yapılara cebirsel ifadeler diyoruz. Mesela 3x eksi 5 bir cebirsel ifadedir. X kare artı x bir cebirsel ifadedir. 4x eksi 3bc bir cebirsel ifadedir. Ama 5 kere 2 eksi 3 bir cebirsel ifade değil, bir işlemdir arkadaşlar. Cevabımız C. Gelelim ikinci sorumuza. Yukarıda verilen sözel ifadeye karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bir sayının 3 katının 4 fazlası diyor. 3 katı dediği için 3 çarpı x artı 4 şeklinde 3x artı 4 biçiminde rahatlıkla yazabiliriz arkadaşlar. 3x artı 4 cevabımız 5. Bakın şuradaki çarpı noktayı yazmadan da olabilir. 3x artı 4 aynı şey arkadaşlar. Cevabımız 5. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen sözel ifadeye karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir sayının yarısının, bir sayının yarısı, yani bir sayının 1 bölü 2'si. Yani sayımıza y dersek y bölü 2'nin yarısı demek bu işte arkadaşlar. Yarısının 5 eksi eksi 5. Y bölü 2 eksi 5. Y bölü 2 eksi 5. Cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim dördüncü örneğimize. Bir sınıfta kızların sayısı erkeklerin sayısından 17 fazlaymış. Buna göre kızların sayısını gösteren cebirsel ifade diyor. Kızların sayısını göstermek için önce bir erkeklerin sayısına bir değişken atamamız lazım. Erkeklerin sayısına ne diyelim? X diyelim. Erkeklere x dersek kızlar erkeklerden 17 fazla. Yani x artı 17 olması lazım. Kızların sayısını gösteren cebirsel ifade. Bu da x artı 17 D şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Cevabımız D. Beşinci örnek. Toplamları 200 olan iki sayıdan biri k ise diğerini buluyoruz. Bakın bir sayıyla k denen sayıyla diğer sayıyı topladığımızda sonuç ne çıkıyormuş? 200 çıkıyormuş.
Toplama işleminde verilmeyen soru işaretini bulmak için ne yaparız? Çıkarma yaparız. Neyi? 200'den toplamdan çıkarırız. Neyi çıkarırız? Diğer sayı yani K. 200 eksi K. Demek ki diğer sayı 200 eksi K. B şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. 200 eksi K. Geçelim 6. örneğimize. Yukarıda verilen cebirsel ifadeye ait sözel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bakın x bölü 4 artı 3x diyor. Yani x bölü 4 demek x denilen sayının 4'te 1 yani çeyreği. Bir sayının çeyreği ile aynı sayının 3x, 3 katı, 3 katı. Bir sayının çeyreği ile 3 katının toplamı. Doğru cevap C şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Bir sayının çeyreği ile aynı sayının 3 katının toplamı şeklinde C şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. 7. Yukarıda verilen cebirsel ifade için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın 4A artı 3B artı C artı 4 şeklinde. Bakın kaç terimi var? 1, 2, 3, 4 terimi var. Yani şu ifade yanlış. Sabit terimi arkadaşlar bakın yanında harf olmayan C artı 4 yanlış. Katsayılar toplamı bakalım. 4A'nın katsayısı 4 artı 3B'nin katsayısı 3 artı C'nin katsayısı 1 artı sabit terim kendisi de bir katsayı oluyor. Toplarsak 4 3 daha 7, 7 1 daha 8, 8 4 daha 12. Doğru. Yani bu ifade doğru arkadaşlar. Cevabımız C. Değişkenleri A ve B'dir. Hayır arkadaşlar. A, B bir de C'dir. C'yi yazmamış onun için bu da yanlıştır. Geçelim 8. örneğimize. 5A eksi BC artı 2. Yukarıda verilen cebirsel ifade için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Terim sayısı 1, 2, 3 terimlidir. Yani D şıkkı yanlıştır. Değil mi? Doğruyu arıyor çünkü. Katsayılar 5, eksi 1 ve 2'dir. 5, eksi 1 ve 2'dir. Yani doğru cevap B şıkkı. Değişkenler A, B, C'dir. Sabit terim 2'dir. Yani 8. soru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Geçiyorum arka sayfaya. 9. soru. X eşittir 1 için ve Y eşittir 3 için diyor. Yani değişkende X yerine ne koyun diyor? 1 değerini koyun diyor. Y yerine de 3 koyun diyor. Koyalım. Koyuyorum. 3 sabit terim bakın. 3 artı 3y 3 tane 3 yani 9. Bölü 12. Artı Evet. Y eksi x yani 3 eksi 1. 3 eksi 1 bölü 3. Evet, buradan bakın arkadaşlar 12 bölü 12'den 1. Bu da 2 bölü 3 oluyor. 1 ile 2 bölü 3 toplarsak bakın 1 tam 2 bölü 3 eder ki arkadaşlar. Şurayı çarparsak 1 kere 3 3. 3 artı 2 ne olacaktır? 5 bölü 3 olacaktır. Cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. İşlemin sonucu A şıkkında rahatlıkla görülebilir. Geçelim 10. sorumuza. Aşağıdaki şekilde benzer olan terimler oklarla gösterilmiş. Bakın 3a kare ile a kare, 9y ile 2y. Aynı harf ve aynı dereceden oluşuyorsa benzer terim oluyordu. 5a ile eksi 5a. Eksi 3c kare ile eksi 1c kare. Bakın katsayıların farklı olması önemli değil. Burada harf aynı ve derece aynı. Buna göre eksi b kare ile hangisi benzer terimdir? Bakın b kare olması lazım içinde. İçinde b kare olan sadece C şıkkında 3b kare var. Bunda b var. Derecesi küçük. Burada da derecesi küçük. Y kare zaten benzer olamaz. Cevabımız C şıkkı. 11. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A10 için 10 eksi 5 5 eder. Doğru. B eşittir 29 için 29 artı 1 30, 30 bölü 2 15 eder. Doğru. C eşittir 9 için 2C 2 kere 9 18, 18'den 2 çıkınca 16 kalır. Yanlış. X1 için 1'in karesi 1 artı x gene 1 eşittir 2. Doğru. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Geçelim 12. soruya. 6A artı B artı 3C artı 4. Yukarıda verilen cebirsel ifadenin katsayılar toplamını yazalım arkadaşlar. Bakın 6A'nın katsayısı 6 artı 1B'nin katsayısı 1. Bakın yazılmasa da 1. 3C'nin katsayısı 3. Sabit terim de kendisi de bir katsayı arkadaşlar. 6 artı 1 7. 7 artı 3 artı 4. Evet. 7 artı 3 10. 10 artı 4 eşittir 14. Demek ki katsayılar toplamı 14'müş arkadaşlar. Cevabımız B şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. 13. soru. Diyor ki Harun yeni aldığı 180 sayfalık kitabın bir miktarını okuyor. Ama ne kadarını okuyor bize söylenmemiş. Söylenmediği için bir miktarını okuyor. Okuduğu kısma x dersek değil mi?
Buna göre diyor Harun'un okumadığı sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın okumadığı kısım, okuduğu kısımla okumadığı kısım toplamı 180 ettiğine göre 180'den ne yapmalıyız? 180'den çıkarmalıyız. Neyi? Okuduğu kısmı yani x'i. Yani 180 eksi x olması lazım. Doğru cevap Bursa. Harun'un okumadığı sayfa sayısı 180 eksi x 5. Geçelim 14. sorumuza. Sınıfımızdan 3 öğrenci ayrıldığında kalan öğrencilerin çeyreğinin 4 fazlası erkek öğrenci sayısına eşit oluyormuş. Cümlesine göre son durumda sınıftaki erkek öğrenci sayısını veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Evet. Sınıfımızdan 3 öğrenci ayrıldığında kalan öğrencilerin, evet, sınıfımızdaki öğrenci sayısına x diyelim sınıftakine. Sınıfımızdan 3 öğrenci ayrıldığında x eksi 3, evet. Kalan öğrencilerin çeyreğinin yani 4'te 1'inin 5 fazlası kadar erkek öğrenci sayısıymış. Yani x eksi 3 bölü 4 artı 5. X eksi 3 bölü 4 artı 5. Yani cevap A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Öğrenci sayısının 3 eksiğinin çeyreği 4'te 1'inin 5 fazlası şeklinde A şıkkı oluyor. Geçelim son sorumuza. 15. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 2x artı 3 ifadesinde x eşittir 7 için 2 kere 7 14, 14 artı 3 17'dir. Doğru arkadaşlar bu ifade. Bakın şöyle yazmak gerekirse 2x 2 çarpı 7 artı 3. 2 kere 7 14, 14 artı 3 17. Bu ifade doğru. Bu ifade doğru. 8n eksi 5 ifadesinde n eşittir 5 için bakın 8 kere 5 85 değil eksi 5. 8 kere 5 40, 40 eksi 5 35. Bu ifade de doğru. Bu ifade de doğru. Geçelim 21 eksi 3a ifadesine. 21 eksi 3a yani 3 tane a 7 içinde 7. Buradan 21 eksi 3 kere 7 21 oluyor. 21'den 21 çıkınca 0. Gördüğünüz gibi burada bir hata var arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Bu 0 olmaz. 7y eşittir y eşittir 13 7 çarpı 10 70. Doğru. Bu ifade doğru arkadaşlar. Yani yanlış olan şık C şıkkı oldu arkadaşlar. Dersim burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.